Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. Tasarımı bana ait. Arkadaşlar inanılmaz güzel ve çok gösterişli, şahane bir tasarım oldu. Ben çok beğenerek tasarladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bebek yeleği, bebek hırkası bütün bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz şahane bir tasarım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Zincir sayısını merak eden arkadaşlarım olursa eğer, arkadaşlar dört ve dördün katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Bir örneğimiz dört zincirden oluşmakta. Başta ve sonda birer ikişer zincir fazla çekebilirsiniz. Hemen bir, iki, üç, dördüncü zincirimin üzerine bir tane trabzan çalıştım. Hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üçüncü trabzan. Aynı noktaya üç trabzan. Tekrar iki tane zincir çektim. Pardon, burada bir tane zincir çekiyorduk. Evet. Bir zincir çektim. Hemen aynı zincir boşluğunun içerisine üç tane trabzan daha çalışıyoruz. Bu şekilde alt üç trabzan, bir zincir, üç trabzan olmak üzere birinci örneğimizi yaptık. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane sık iğne. Arkadaşlar dört zincirden bir örneğimiz oluşmakta diye söylemiştim. Bakın bir tanesine burada kenar zincirimiz bir tane var biliyorsunuz. Burada bir zincire üç trabzan, bir zincir, üç trabzan çalıştık. Ara mesafesinde de üç tane zincir atlıyoruz. Dördüncü zincirimize sık iğne. Dolayısıyla dört tane zincirimiz bir örneğe tekamül etmekte. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın ikinci örneğimizi çalışırken de bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine aynı şekilde üç tane trabzan çalışıyoruz. dört ve dördün katları olarak sizler hangi alanda kullanmak isterseniz sayınızı, zincir sayınızı ona göre ayarlarsınız arkadaşlarım. Bakın Tekrar ikinci örneğimde çalıştım. Burada bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane sık iğne çalıştım. Tekrar bir, iki, üç tane zincir atladım. Dördüncü zincirimin üzerine aynı çalışmayı yapıyoruz. Bir tane zincirin boşluğuna batıyoruz ve üç tane ikili trabzan çalışıyoruz. Tekrar bir zincir, aynı boşluğa tekrar bir, iki ve üç. üç tane trabzanımı çalıştım. Bakın burada tekrar bir, iki, üç tane zincir atlıyoruz. Ben zincir sayısını saymadığım için iki tane atlamış oldum. Sizler zincir sayınızı ona göre sayarak yaparsanız herhangi bir sorun oluşmaz arkadaşlarım. Bakın şimdi bu şekilde ilk sıramızı çalıştık. Bu arada örneğimiz iki renkten oluşmakta ya da kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bir tane ana renk olmak üzere bu ara renkleri dilediğiniz artan ipleri değerlendirebilirsiniz. Çünkü şu şekilde arkadaşlar, bu ara rengimizi her sırada ipimizi kesmek zorundayız. Neden kesmek zorundayız? Çünkü örneğimizin, bu tasarım örgü modelimin örneği her zaman ön yüzünden çalışıyoruz. Yani bu ara renkleri her sırada koparacağımız için, keseceğimiz için sizler artan iplerinizi <coughs> pardon, artan iplerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir ana renk olmak üzere ara, ana renkleri değiştirebilirsiniz. Bakın. Şimdi burada üç tane zincirim vardı. Hemen onun tepe noktasına diğer rengime geçiş yapıyorum. Bakın bir, iki, üç tane zincir çektim. Altta bir tane kenar trabzanımız, yani kenar zincirimiz olmuştu. Bu sıradan itibaren artık kenar trabzanlarımız ikiye çıktı. Ben genelde kenar trabzanlarını iki tane çalışıyorum. Çünkü bir tane olduğunda arkadaşlarım çok güzel görünmediğini düşünüyorum. Ben bu şekilde düşünüyorum. Sizler bir tane de yapabilirsiniz. Bakın hemen bir tane zincir çektim. Burada gördüğünüz gibi tığımın üzerini sarmıyorum, çok pardon. Burada üç tane trabzanımın ara boşluğuna, yani bu ikinci trabzanın ara boşluğuna bir ilmek çıkardım. Tığın üzerini sarmadım. Bir ilmek daha çıkardım. Bir zincir boşluğuma da bir ilmek çıkardım. İlmeklerimizi çalışırken tığın üzerini sarmıyoruz. Toplamda kenar ilmeğimle dört tane oldu. Bu dört tanesinin dördünü bir topladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu bir zincir olan boşluğuma tekrar bakın Tığın üzerini sarmıyoruz, ilmek çıkarıyoruz. Bu trabzanın arasından bir ilmek, diğer aradan da bir ilmek çıkardık ve üç tane ilmeğimizi ve kenar ilmeğimle dört ilmeğimi bir kere de topluyorum. üç tane zincir çektim arkadaşlar, bakın. Hemen diğer trabzanımızın. Bakın şu şekilde ara boşluğuna bir ilmek, ikinci ilmek ve üçüncü ilmek. Hepsini bir kere de topluyorum ve üç tane zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir olan boşluğuma bir ilmek, ikinci ilmek ve üçüncü ilmek. Bu şekilde hepsini bir topladım. Tekrar üç tane zincir, diğer burada trabzanımın ara boşluk, üç tane trabzanın bu ara boşluklarından iki ilmek çıkarıyoruz. Birinci ilmek, ikinci ilmek ve üçüncü ilmek. Hepsini bir topladım arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı çalışmayı yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve bir zincir olan boşluktan bir ilmek, ikinci ilmek ve üçüncü ilmek. Tekrar hepsini birlikte topladım. Başta bir tane zincir çekmiştik. Bakın biliyorsunuz burada, burada da bir tane zincir çektim. Burada bir tane kenar trabzanımın üzerine, aynı trabzanın üzerine iki tane trabzan çalıştım. Ve burada bir zincir çektim. Hemen ipimi koparıyorum arkadaşlar. Bu ara renklerimizi her sırada kesiyoruz. Bakın hemen diğer kahverengi ipime bu şekilde bir, iki, bir tane de burayı çalıştığımızda çekmiştim. Toplamda üç tane zincir. Bakın buradaki şu gördüğünüz ilk trabzanın boşluğuna şu şekilde kaydırıyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel böyle kelebekler oluşuyor arkadaşlar. Şu an pek belli değil. Biraz sonra sizler de fark edeceksiniz. üç tane zincir çektim. İkinci kenar trabzanımın üzerine de aynı şekilde bir tane trabzan çalıştım. Bakın arkadaşlarım, burada zincir çekmiştik. Hatta şu şekilde göstermek istiyorum. Burada üç trabzan, bir zincir, üç trabzanın şu şekilde tam ortasına şu şekilde üç tane zincir çekmiştik. Hemen buraya bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Tekrar bir tane zincir, hatta şu ipimizi keselim. Görüntümüzü görüntümüz, görüntümüz çirkin görünmesin arkadaşlar. Bakın üç tane trabzan, bir zincir. Aynı boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan daha çalışıyorum. Yani ilk sırada çalıştığım gibi burada da aynı işlemi yapıyoruz. Bu aradaki üç zincir olan boşluğuma da bir tane sık iğne çalıştım. Şimdi tekrar burada üç zincir olan boşluğuma üç tane trabzan çalışıyorum. iki ve üç. üç trabzan, bir zincir, tekrar üç tane trabzan daha çalışıyoruz. Aynı boşluğun içerisine çalışıyoruz. Bakın şimdi burada üç zincir olan boşluğuma da bir tane sık iğne çalıştım. Bakın bu şekilde şahane kelebekler oluşuyor arkadaşlarım. Hemen buradaki üç zincir olan boşluğuma da geçiş yaptım. Aynı şekilde üç tane trabzan daha çalışıyoruz. üç trabzan, bir zincir, tekrar aynı zincir boşluğuna üç trabzan daha çalışıyoruz. Buradaki iki tane kenar trabzanımı da aynı şekilde örüyorum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bakın. Şimdi burada ipi koparma, koparmak zorunda değilim. Neden zorunda değilim arkadaşlar? Çünkü beyaz ipimi bu ön kısmından çalışacağım için tekrar buradan çalışabiliyorum. Ama daha sonra buradan kesiyoruz arkadaşlarım. Hemen diğer ara rengimize geçiyorum. Hemen kahve ipimden şu şekilde içine geçirdim. Birinci trabzanın bakın şu şekilde. Trabzanın tepe noktasına kaydırma yöntemiyle beyaz ipimi sabitledim. Tekrar üç tane zincir, hemen kenar trabzanımı da çalıştım. Bakın bir tane zincir çekiyorum. Burada trabzanların tam orta boşluklarına bir ilmek, tığın üzerini sarmadım. İkinci ilmek, zincir boşluğuna üçüncü ilmek. Hepsini topladım. üç tane zincir, tekrar bir ilmek çıkardım, ikinci ilmek ve üçüncü ilmek. Tekrar hepsini birlikte topluyorum. Bu örnek aralarında da üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar trabzanın ara boşluklarından iki ilmek, ortadan da bir ilmek, hepsini bir topladım. üç zincir, tekrar aynı şekilde aynı çalışmayı yapıyoruz. Her sırada arkadaşlar bakın bu şekilde kahverengimizi hep bu şekilde örüyoruz. Ara rengimizi beyazı da hep bu şekilde örüyoruz. iki, üç. Arada üç zincir, tığın üzerini sarmadan üç tane ilmek çıkardım, topladım bir kere de. üç tane zincir, tekrar aradan Trabzanın aralarından ilmek çıkardım, topladım. Bu köşelerde bir tane zincir çekiyoruz. Hemen iki tane trabzanımı bu şekilde tamamladım ve sıramı bitirmiş oldum arkadaşlar. Burada tekrar ipimizi keseceğiz. Çünkü hep ön kısmından bu şekilde çalışacağımız için kahverengi ipimizi de bakın aynı şekilde hemen burada kenar trabzanımıza doğru ipimi geçirdim. üç tane zincir, kenar trabzanımızı çalışıyoruz. Hemen bakın bu örnek aralarındaki zincirlere, şu zincirler belli zaten. Hemen buraya da bir, iki, üç. üç tane trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğun içerisine üç tane trabzan çalışıyoruz. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yani kaç sıra yaparsam yapayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Örgümüzün iki yüzü de ayrı güzel arkadaşlar. Gerçekten bu örneği tasarlarken bu kadar kolay ve çok gösterişli olabileceğini açıkçası düşünmedim. Bakın bir yüzü bu şekilde, ben bu yüzünü daha çok beğendim. Minik minik kelebekler oluştu. Şu şekilde gerçekten çok güzel, sevimli bir tasarım oldu. Bakın ben size burada biraz büyütmüş halini de şu şekilde göstermek istiyorum. Bu yüzünü gerçekten çok beğendiğim için burada biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlar bu ipleri değerlendirebilirsiniz. Şu ara renkleri kullanırken elinizde olan, arta kalan ipleri rengarenk yaparak bebek battaniyesi, bebek yelekleri, bebek hırkası, dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz şahane bir tasarım oldu arkadaşlarım. Ben çok beğendim, inşallah sizler de beğenirsiniz. Hatta şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuz da buraya kadar. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın.